Maşallah çok güzel bir kalabalığımız var. Utku Bey. Belki böyle kalabalık görmemişim. <laughs>
Afrika nüfusu artmaya devam ederken göç de artıyor. Yani biz aslında gözümüzü sadece Nijerya olarak baktığımız bir ülkenin sadece Nijeryalı mensuplarının Nijerya'da yaşadığını düşünüyorsak yanılıyoruz.
Aklımdaki sorulara gayet güzel cevap buldum.
Aslında Afrika'ya ihracatla ilgili birçok şehir efsaneleri var. Bunların çok da doğru olmadığını zaten biliyorduk ama burada tamamen netleşmiş oldu.
Afrika kıtasına ihracat yapmakla ilgili hep böyle daha ürkütücü olan bir kıtaydı bizim için. Ama şu an çok daha fazla potansiyelin olduğunu tespit ettik ve bununla doğru kanallarla, doğru kişilerle temasa geçtiğinde aslında çok da ürkütücü olmadığını, zaten ödemelerin peşin olarak yapıldığı için onların bize güvenmesi gerektiğini aslında öğrendik bu süreçte.
Afrika pazarını daha yakından tanımak için Utku Bey'den birebirden dinlemek için geldim. Bilmediğim birçok yönleri öğrendim. Sağ olsun Utku Bey çok faydalı ve interaktif bir program yaptı. Kendisinin tavsiyesi üzerine de Afrika'ya gidip yerinde görmeyi de karar verdik bugün.